Çocuklarını azarlayanları, çocuklarından yakınan velileri dinledim. Hepsi tek bir şeyden şikayet ediyor. Çocukların kendi istedikleri gibi davranmamasından. Çocuklarımız bizim gibi davransın, bizim gibi düşünsün diyorlar. Bu çok yanlış bir düşünce. Bu Haziran'da olgunlaşması gereken bir eriğin Mart ayında olgunlaşmasını istemek gibi bir şeydir. Evet, anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Belirli bir yeterliliğe ulaşmak için gereken süreden önce o yeterlilikle ilgili beklentiye girmemek gerekir. Direkt bunu anlattı değil mi? Çocuklar ilgi ve sevgi çalışmasıyla olgunlaşarak hayatta belirli bir yer edinmeyi başarırlarsa gelecek kuşaklar için faydalı olabilir. Hayır. Aileler çocuklarının başarılı olması için onlara yeterli imkan ve süreyi sağlarsa gelecek için burada da aynı anlamı vermedi. Farklı iklim bölgelerinde yaşayan bireylerin alışkanlıkları da bulundukları bölgeye göre farklılık gösterir. Yine iklim bölgeleriyle ilgili bir şey söylemedi. Eleştirmen eleştiri yaparken duygusallıktan uzak bir davranış içine girmelidir. Bu cümleyle aynı doğrultudadır diyor. Eleştirmen olmazsa eserin değeri ortaya çıkmaz, alakası yok. Eleştirmenin işi okuru eser üzerinde düşündürmektir, değil. Amacı edebiyat eserini başarılı bir şekilde yorumlamak olmalıdır, değil. Evet, ama tarafsızlık eleştirmenin işini yaparken yani duygusallıktan uzak. Dolayısıyla cevabım Denizli. Afrika çayırlarındaki en yaygın ağaçlardan biri de şemsiye dikeni akasyalarıdır. Şemsiye dikeni akasyaları ile ilgili olarak hangisi çıkarılabilir diyor. Afrika'nın en yaygını demiyor. Afrika çayırlarında diyor. Dolayısıyla sadece çayırlarda yetişebilir demeliyiz. Sanatçı çevre, eğitim, kültür gibi unsurlarla yoğrulmuş. En önemlisi de kendisinin dışında kimseden izler taşımayan insan olarak dikkat çeker. Evet bakın, kendisinin dışında kimseden izler taşımıyorsam özgünümdür ben. Yani başkasına benzemem. Yani kendime has özelliklerim vardır. İpek böceği üreticisi ile yapılan aşağıdaki röportajların hangisinde cevap soruya uygun değildir diyor. İpek böcekleri dut yaprakları ile beslenmeye ne zaman başlar? Tohum aşamasındaki minik ipek böcekleri kıyılmış dut yaprakları ile beslenmeye başlanır. İpek böceği yetiştiriciliği yapmaya ne zaman başladınız? Yöremizde önemli bir yeri olan tütün üreticiliğinin bitmesiyle ipek böceği yetiştiriciliğine başladım. İpek böcekleri kaç günlükken koza örmeye başlar?
yirmi sekiz günlükken koza örmeye başlar. İpek böceği yetiştiriciliği uzun vadede gelir sağlamakta mıdır? Sektörde belli bir üretim miktarı sağlanırsa ihtiyaç içinde önemli bir pay oluşabilir. Evet, bununla alakası yoktur. Cevabım Denizli. Çeşitli edebi türlerde kitapları severek okuyan biri olsam da masalları her zaman daha çok tercih etmişimdir. Evet, bu cümleyi söyleyen birisi için aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Günün büyük bir kısmını kitap okumaktadır. Bununla ilgili bir fikrimiz yok. Farklı kitaplardan hoşlanmaktadır. Evet. Okuduğu kitaplara yazar çeşitliliği ile ilgili bir şey demedi. Sadece masal türündeki kitaplar okumamıştır. Cevap Bursa. Özgünlük, başkalarına benzememe, farklı ve kendine has olma durumudur. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi özgünlüğe önem veren biri için söylenmiş olabilir? Oyuncunun çığlığı adeta izleyicinin boğazındaki bir ses gibi yankılanıyordu. Büyük bir katmanın son temsilcisi olan şair, gücünü bu büyük birikimden alıyor ve okuyucuya yansıtıyor. Bilindik renkleri görülmemiş bir şekilde harmanlayan ünlü ressam. Fırça darbeleriyle tuvala damgasını vuruyordu. Bakın damgasını vuruyor. Yani kendine has özellikleri gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan.